Arkadaşlar birinci testimizin ilk sorusunda kök altı çarpı kök altı çarpı kök altı artı kök altı işleminin sonucu kaçtır diyor. Soruyu tekrar yazıyorum. Kök altı çarpı kök altı çarpı kök altı artı kök altı. Biliyoruz ki kök altı ile kök altının çarpımı altı yapar. Yanında da çarpı kök altı var. Artı kök altı. altı tane kök altı ile bir tane kök altının toplamı da yedi tane kök altı edecektir. Bu yüzden doğru cevap C şıkkındadır. Uzun kenarı sekiz üzeri üç santim olan dikdörtgensel bir bölgenin alanı iki üzeri yedi santimetre kareymiş. Buna göre bu bölgenin kısa kenarı kaç santimetredir? Arkadaşlar bir dikdörtgenimiz var. Bunun uzun kenarı sekiz üzeri üç santimmiş. Alanı ise iki üzeri yedi santimetre kare. Şimdi biz kısa kenarla uzun kenarı çarparsak neyi buluyorduk? Alanı. O halde alanı yani iki üzeri yediyi sekiz üzeri üçe bölersek uzun kenara kimi buluruz? Kısa kenarı. iki üzeri yediyi yazdım. Bölü. sekiz neydi? iki üzeri üçtü. Üzerinde de üç var. Kuvvetin kuvveti gereği burası ne yapar? iki üzeri üç kere üçten dokuz olur. Bölmede ne yapıyorduk? Üsttekinden alttakini çıkarıyorduk. Bu da ne yapar? iki üzeri yedi eksi dokuz olacak. Demek ki cevap iki üzeri eksi iki santim olacak. Bu da ne olur? bir bölü iki üzeri iki. Yani bir bölü dört santim. bir bölü dört santim de sıfır virgül yirmi beş santim olacaktır. Bu yüzden doğru cevap B şıkkında. B açısı elli derece ve A B eşittir sekiz santim olan A B C üçgeni çizilebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin verilmesi yeterli olmaz? Arkadaşlar bir üçgenin çizilebilmesi için neler gerekliydi onu bir hatırlayalım. Şöyle yapacağım. Bir üçgen çiziyorum. Bakın ne gerekiyor? Ya üç kenar, örneğin üç, dört ve beş santim ya da iki açısı ve bunların arasındaki doğru parçası. Örneğin burası yedi santim, şunlar da otuz ve kırk derece olabilir. Ya da iki kenarı, örneğin burası beş santim, şurası da altı santim olsun ve bunların arasındaki açı. Bu da kırk derece olabilir. Bu üçünden biri verilirse bu üçgen çizilebilir. Şimdi sorudaki üçgenimizi çizelim.
Şurası A, B ve C olsun. A B kenarı sekiz santim verilmiş. B açısı da elli derece. Şimdi şöyle bakalım, D şıkkından başlıyorum. B C kenarı yani dokuz santim verilirse, şurası dokuz olsa ne oldu bakın. İki kenar ve aralarındaki açı. Bu işe yarıyor. Demek ki bununla çizilebilirmiş. B şıkkında şurayı siliyorum. Eğer A açısı şurayı kırk iki vermişse eğer, bakın iki açı ve bunları birleştiren doğru parçası. Bu da olurmuş. Şurayı da siliyorum. C açısı altmış derece. Bakın şurada bu altmış bilinirse otomatikman elli altmıştan yüz on, burası da yetmiş olur. Sanki B şıkkında yaptığımız gibi iki açı ve bunları birleştiren doğru parçası olur. Bu da olacaktır. Bu durumda sadece A şıkkındaki yeterli olmayacak. Bir deneyelim bakalım şunu. Ben eğer A C'yi yani şurayı altı santim bilirsem bu üçgeni çizmem için yeterli olmayacaktır. Yani A C'nin verilmesi bu üçgeni çizmem için yeterli değil. Doğru cevap A şıkkındadır. Bir kutuda yedi mavi, on iki yeşil ve üç pembe toka vardır. Kutudan rastgele alınan bir tokanın yeşil olma olasılığının bir olması için kutudan en az kaç toka çıkarılmalı? Arkadaşlar burada bizden istenen yeşil olma olasılığının bir olması. Yani kutuda sadece yeşil olacak. Demek ki biz mecburen kutudan tüm mavileri yedi mavi ile üç pembeyi çıkarmalıyız. O halde toplamda yedi artı üçten en az on toka çıkarırsak yeşil olma olasılığı bir olacaktır. Doğru cevap D şıkkındadır. Bir izci A noktasından harekete geçip yukarıdaki rotayı izleyerek kamp yerine ulaşıyor. İzci kamp yerine en kısa yoldan gitseydi kaç kilometre daha az yürümüş olurdu? Arkadaşlar bu izci ne yapmış? A noktasından başlayarak şu rotayı izlemiş ve kamp yerine gelmiş. Toplamda ne kadar? on, dört daha on dört, yedi daha yirmi bir kilometre yol almış. Şuraya yazıyorum. Fakat bu izci eğer en kısa yolu izleseydi kamp yerine şu şekilde gelecekti. Bunu da hesaplamak için şurada bir dik üçgen yaratacağım. Şurası dört ise karşısı da dört olur. Burası yedi ise karşısı da yedi olur. ondan yedi çıkarsa şurası üç olacaktır. Dik üçgen gereği üç, dört, beş üçgeni hatırlarsak buranın da beş kilometre olduğunu bulabiliriz. Demek ki bu izci ne yapmış? yirmi bir kilometre yerine beş kilometre giderek kampa ulaşmış. Bu sayede yirmi bir eksi beşten on altı kilometre daha az yol yürümüş olur. Bu yüzden doğru cevap D şıkkındadır.